Deprem esnasında dikkat etmemiz gerekenleri gelin uzmanından öğrenelim. Dünyanın en deneyimli kurtarma ekiplerinden birinde kurtarma şefi ve afet yöneticisi olan Doug Cobb, depremden en az hasarla kurtulmanın yollarını madde madde açıklıyor. 1. Eşyaların altına girmeyin. Yakınınızdaki en büyük ve sağlam olduğunu düşündüğünüz ne varsa onun yanına çökün. Çünkü nesne ne kadar büyükse o kadar az sıkışır. Ne kadar az sıkışırsa yaşam boşluğu o kadar büyük olur ve yaralanma olasılığınız azalır. 2. Cenin pozisyonu alın. Hayvanlar ve bebekler genellikle depremde en az hasar alanlar oluyor. Bunun sebebi ise hayatta kalma içgüdüsüyle cenin pozisyonu almaları. Deprem sırasında bir nesnenin yanına çöker ve cenin pozisyonu alırsanız daha küçük boşluklarda hayatta kalabilirsiniz. 3. Kağıt yığınlarının çevresinde olun. Yıkılmış ofislerin içine giren Cobb, kağıt yığınlarının çevresinde büyük boşlukların oluştuğunu ve kağıtların sıkışmadığını keşfederek önemini vurguluyor. 4. Yataktaysanız yuvarlanın ve yatağın yanında uzanın. Çünkü yatağın yanı da güvenli boşluklardan biri. 5. Kapılardan uzak durun. Böylece kapı pervazının düşmesiyle altında kalıp sıkışma olasılığınız kalmamış olur. 6. Merdivenlere gitmeyin. Merdivenler binanın ana bölümünden ayrı sallanırlar. Bina çökmese bile merdivenlerin hasar almış olmaları çok yüksek. 7. Binanın dışına yakın olun. Binanın içine yaklaştıkça kaçış yolunuzun kapanma olasılığı o kadar artar. Bu yüzden dışarıya yakın olun. Ama kapıya değil. Son olarak biz de şunu ekleyelim. Panik yapmayın. Depreme ve depremi takip eden artçılara karşı alacağınız her önlem hayati değer taşıyor. Panikle bu önlemleri ihmal etmeyin lütfen.